Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Para savaşları, yani Egg Wars. Ee, İngiliz server olduğu için hani e, Money, Money Wars diyorlar İngilizce'de. O yüzden ben de Egg Wars yerine Money Wars diyorum. İşte şimdi Şimdi e, ikinci videom olacak bu. Bir tane daha çektim. Tam hemen şimdi bitti. Hunger Games çektim. Ve solo çekiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir bu. Aha. Al işte. Arkadaşlar hemen düzeltip geliyorum. Evet evet arkadaşlar, geri geldim. Böyle gördüğünüz gibi bu mini games, bu bir. Böyle her şey var. Şimdi neredeydi Money Wars? Evet, Money Wars Solo. İnşallah yine takılmaz. Arkadaşlar I P adresini de vereceğim. Yorumlara yazacağım yani. Ay, yorumlara diyorum, açıklamaya. Arkadaşlar gece çektiğim gibi diğer Hunger Games videosunda da dedim. Gece çektiğim için sesim fazla çok gelmiyor maalesef. Çünkü gece çekiyorum, fazla bağıramam. Yeni uyan yeni uyandım. Şey, annem ve babamı falan kardeşimi uyandırmak istemiyorum, ablamı. Rahat rahat uyusunlar. G G. Cadet slash login login bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Kafadan salladım arkadaşlar. Ha, zaten burada yazıyor arkadaşlar. Play nokta inpvp nokta net. Büyük küçük fark etmez. Play nokta inpvp nokta net. Videoda da söyleyeyim, yorumları da ay açık yorumlama yorum diyorum hep var ya. Ya yine ne oldu ya? Hub çekmek lazım. Slash hub. Arkadaşlar on beş dakikadan da fazla video çekemiyorum. En fazla on beş dakika oluyor. Gördün, uçtum lan. Gördüğünüz gibi şimdi Aleren Gamer oldu. Ne oluyor?
Arkadaşlar server bug'lı ama. Oynamak ister misiniz, istemez misiniz? O size bağlı. Solo var, bir de Teams var arkadaşlar. Ben solo'ya gireceğim. Teams'liği de çekerim yani. Set mi var bende? Çok kasıyor. Çıkmayacağım oraya. G G. G. Hı. Al işte ya. Neden böyle oluyor? Arkadaşlar çok özür dilerim ama durdurmam lazım. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Orada bekleyin. Arkadaşlar olmadı. Teams'liğe girdim şu an. İnşallah takım arkadaşlarımız iyidir. Yani çok güzel bir server arkadaşlar. Parkurların da iyiymiş. Buradan oraya atlar mıyım? Ucunda kaldı ya. Arkadaşlar Block Hunter falan bir sürü seriye başlayacağız. Onların da zamanı var. İyi ki iyi dedim var ya. Ama burası daha kolay yöntem. Eskilerden hatırlıyorum. Olmadı. Ben hep şöyle yapıyordum arkadaşlar. Şuraya atlıyordum ama tutunamadım ya. Neyse. Adamlar gelecek mi? Arkadaşlar başlayınca hemen geliyorum. O kadar çok durdururum ki çok özür dilerim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar e, Money Wars açılmadığı için Teams'te de açılmadı. Orada bekledik, öyle bir kastı ki mesela zıplamaya bastık. Yarım saat sonra zıpladı. İleri gitmeye bastık, yarım saat sonra ileri gitti. Öyle bir donma var ki. O yüzden arkadaşlar aynı serverdan e, Skywars oynayacağız. Bu Skywars çok güzel arkadaşlar. Yani öyle güzel itemler çıkıyor ki. Hack de fazla yok zaten. Olsa da izin verilmiyor hack'e. Yani çok güzel bir server.
T N T Tag, T N T Tag da var. Ee, onu da bir tane çekmiştim ama YouTube'a gönderilmedi. Onu en baştan çekeceğim arkadaşlar yarın. Yarın zaten okul var bildiğiniz gibi. Pazartesi yarın. Ve burası tamamlandı. Ve başladı. Çok güzel. Ama dolması lazım arkadaşlar önce. Aha başladı direkt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Baya güzel itemlar geliyor. Bir balta alalım. Benim bildiğim yerler arkadaşlar bunlar. Balta şunu. Şunu. Yanda var adam. Burada da chest vardı. Buradan da bir şey çıkmadı ki. Yanımıza şöyle yavaştan yol yapmaya başlayalım. Bunda yay ve ok çok çıkıyor arkadaşlar. Bizim şansımıza çıkmadı. Adam yok. Adam nerede ya? Hiç mi adam yok? Hack mi o? İnşallah hack değildir. Şuradan atlayalım. Hack maalesef. Ben seni öldürürüm kız.
Dört kişi kaldı. Adam yok, adam. Adam yok vallahi. Adam var da ben mi göremiyorum yoksa? Şuradan yavaş yavaş. Adam yok ki arkadaşlar ya. Chestler refillensene yine. Adam yok, adam adam. Şuraya atlayalım. Şuradan gidelim. Ve ölüm. Adam hani adam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Çok kötü bir video oldu biliyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir dahaki video için like ve yorum atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Gördüğünüz gibi adam yok. Orada mı? Hoşça kalın. Bay bay.